Hamınızı salam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Deli Pilot serisindeyiz. Evet, bu uçağımız dört motorlar var, tekerleğe bak. İki katlı bir uçak, çok dev uçak. Yani uçak kaza yaparsa bizim içimizden patron geçer. iPod da çölün ortasında arkadaşlar. Gerçek o. Bak telefon nasıl tepeden bak. Şuradaki var ya. Lan! He. Dedim sandım ne oluyor lan, ekran kaydı geldi. Bak şu var ya. Telefonumu gerçek hayatta terpettiğimde o da terpeniyor. Trim var. Maksimum şöyle yapalım. Spoilerlar. Flying. Flying önce ne oluyor? Ne oluyor lan şimdi? Off diyoruz. Böyle oluyor. Flying bir dakika. Ahmet deyince. Ne oluyor lan? Ben bir şey anlamadım. Flying deyince. He. G burada tekerleğimiz. Bu trim de bu. Evet. Bunu şimdi indirmeyelim. Bu kalsın. Flaps otuz derece olurmuş. Yuh, bu da flaps yani. Bu direkt tomuzladı ki adam da. Lan ne güzelmiş lan bu. Çok iyi. Sağlam flapslar. Aviasyon. Bir dakika, ne oluyor lan, yanlış şeye dokundum. Bir açalım flaps'ı. Üf. Sağlam. Evet, bu da uçağımızın içi arkadaşlar. Şimdi burası uçağın ikinci pilot yoktu. İkinci pilot bayağı masraflı yani. Maaşını ödeyemiyorum yani. Daha teze işe girdim. Teze işe gene de böyle bir çok verilmez. Bakın bu arada gerçekliğe bak onun. Şimdi gaz kolunu çekiyorum. Üf. Bunlar burada tek tek ama bu böyle. Normalde bu uçak daha eski zamanında çıkıp bunun yeni zamanında çıkmış uçaklar var ama kilitli. Birazcık uçalım ki o da açılsın. Üf be. Güzelmiş ha. Ama pilotlar yukarı göremiyorlar. Neyse, aşağıyı nasıl görecekler? Hatta hatta neyse. Başlayalım uçağa. Başlayalım. Full boom. He. Lan oğlum yakıt boşaltmadı bu. Ağırlığı boşaltmak için. Lan doğru lan full boom ne lan? He. No smoking. Yani sigara içmeyin. Evet. Şuraya. Ama çalışmıyorlar çünkü elektrik. Master switch çektik. Işıklarımızı yakalım. İçeride karanlık olmasın. Hood mode açık.
Tamam, motorlarımızı şimdi açalım. üç, iki, bir bastım. Çalışın lan. Ay ay yanlış çalıştı, bir dakika. Heh, şimdi oldu. Yani bir motor patlarsa o motor, bir tane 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 patlarsa inşallah kavuşur. Lan ben zaten şuna göre gerizekalı oldum. Hadi lan çalış lan, çok patladı, ne olmuş lan? Lan ben sandım ki başka kodlar gibi kodluyorlarmış. Demek ki öyle değilmiş. Neyse bir gaza verelim. Sanki oldu kodluyoruz ha. Motor bir hızlı falan. Ses geliyor galiba. Neyse. Tamam çalıştı. Oha yüz yüz ooo sakin ol, sakin ol, sakin ol. Dur dur ooo flap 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 dur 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 dur. Abi dört motor olunca da müşteriler şimdi ya konuşalım. Neden konuşuyorsun? Şu an konuşuyorum. Sayın müşterilerimiz korkmayın. Kargaz verdik, kargaz verirken de yanlışlıkla müşteri basmadım falan bir kavga gitti. Lan gece başım neyse. üç, iki, bir bas. Bas bas bas. Oo, tamam. Lan kendisini alıyor. Yere kapat oluyor. Tamam. Böyle kapat. Böyle çok mu? Bakalım. Önemli bakayım. Lan önümüzü alıyor. Lan oha. Oha. Ne böyle? Ne? Ne? Oo, e, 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 çölden bakınca kaza olmuyor. Yok, çölden bakınca kaza olmuyor. Uçak sanki top gibi sevgili. Ama kalk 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 kalk. Ölümümüzü sağla. Bu nasıl yapay zeka? Kurtarsana canını. Ne oluyor lan? Baksana lan öyle şurada. Bak bak motorlar bak nasıl dönüyor. İşte biz şuradayız. Tekerler bir teker açalım görmüyor. Bayağı sağlam. Bakın bir dakika. Kaç olması? Kapanışı nasıl? Güzel olması. Ya sus motor. Korktun mu? Hı, korktun. Burada biraz konuşalım. Müşteriler biraz uçağı olsun. Bak bak bak. Lan bir dakika. Lan ulan bu bilgisayar değil ki kodlamışsan. Telefon ulan bu. Arkadaşlar kör olduysa yani gece falan izleyen varsa Allah Allah korusun. Aa bir dakika bir dakika bir dakika aşağı inmeliyiz. Laps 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 aşağı inmeliyiz.
Yani havada da flaps açmazsın yani. Neyse biz manyak pilotuz. İn lan in, ayaklarda geçtik. Ulan biz kaçta mıyız? Ne oluyor şu anda? Daha biz havaya kalkarken. Oha. Aa biz on bin fitteyiz. Onu çalıştı lan. Çalıştı lan motor. Ça ça ça. Avestiga. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? No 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 no. Ha, bir dakika. Benim beyin çalışıyor. Ne? Şöyle. Beyin çalışıyor. Beyin çalışıyor. Aynen aynen çalışıyor çalışıyor. Çalışıyor çalışıyor. Çok çalışıyor. Çok çalışırsa böyle olur. Ondan lan lan lan. Arkadaşlar şu anda siz kameradan bakmıyorsunuz. Yani kamera açık değil. Çüş ulan ulan ulan. Gerçek uçak sürüyormuşum gibi telefonla akrobasik hareketler yapıyor. Düşünsenize akrobasik hareketler yapıyorsunuz ve ana motor gidiyor ki ne yapıyorsunuz? Telefon şu anda havada tutuyorum. Bir galiba gitti. Tamam o da işte. Ulan. Benzemiş lan. Şuraya sardık ama neyse bu maşın değil. beş yüzde gidiyoruz lan. Overspeed, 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 overspeed. Overspeed, overspeed. Bir dakika biz çok uçtuk. Tamam. Sen dönme. Kapatayım mı? No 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 no. Dön oğlum dön dön. Dön oğlum. Dön oğlum dön dön. Manyak dön. Aşırı hız maksimum uçak hızında altında yavaşlamak için gaz gücünü azaltın. Biz azaltmıyoruz kardeş. Allah ne verdiyse basıyor. Ulan. Ulan. Dönsene. Arkadaşlar bu arada ben bir açıklama açıklama. Oğlum beyin. Soru cevap göndermiştim. Herkes o da zombi krallığını seçmiş. yüz altmış zombi krallığı, yüzde yirmi Iron Man, yüzde yirmi hardcore. Yani kazanan zombi krallığı olduğu için sana geliyor. Teşekkürler sevgiler.
Şimdi bu uçağı ben döndürebilecek miyim? Lan dört uçak sürmek ne kadar da zormuş kardeş. Ulan ben şurada akrobasik oldum lan, ben böyle adam mı olacaktık lan? Bir de oyun için ne kadar yapıyor. Düşmedim halle o kalmadı bu oyun için. Şu anda videoyu normal şekilde izleyeceğim ama ben şu anda çarpıldım yani. He. Abi bir tane destek var. Acaba şu kapıları açsak ne olur? Kaza yapar mıyız yani? Arkadaşlar acaba he, acaba havadayken tamam. Gazı indirirsek ne olur? Evet. Hadi bakalım ne olursa olsun. Gaz sıfırda şu anda. O da havada flapslar açayım mı? Üf. Tam bir deli polita yaşka. Anlık olarak yere inmemiz gerekiyor. <clears throat> Ne oluyor lan benim sesime? Anlık olarak hemen yere inmemiz gerekiyor. Yok bir dakika arkadaşlar. Deney yapalım mı? Nasıl bir deney diyeceksinizse. Biz kaçıncı fetteyiz şu anda? Evet, evet çok iyi konuşuyorum. Kaçıncı fetteyiz? Hmm. Biz acaba yirmi fite kalkalım mı? Kalkalım lan. Bu da videodan donduracağım. Kalktıktan sonra video başlatacağım. Çok sıkıcı olacak ama benim için sıkıcı olacak. Sizin için sıkıcı olmayacak. Arkadaşlar ben bilmedim dedi, oyun alanının dışına çıkamazsınız. Şu anda otuz beş bin fite kalktı ve uçağımız dimdik aşağı iniyor. Uç kuşum uç. Hatta direkt direkt hadi hadi. Kaça çıkacağız lan acaba? Motorların ve ekran kaydı bitmiş. Heh. Ne e e e. İn lan aşağı. Motorları hatta kapat. Hadi insene. He he ne oluyor he? üç yüz beş yüz. Hadi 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 hadi. Sofra açıp direkt özüm indireceğim lan. Yapay zeka kullanmıyorum lan. Overspeed. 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 Over over over. Heh.
Lan keşke kam kamerayı açsaydım ya bilgisayardan. Çok iyi gösteriyorum şu anda. Yani maymun olduk ya. Lan dağlan size de mi inanayım mi lan? Hayda ulan. Ulan depremde dağ mı geldi buraya?
Twenty-five hundred.
Forty five five. Forty five. Lan baştan forty five five. İn lan aşağı. At aşağı. Çabuk. Heh şöyle. Şimdi kalkacağız. Yavaş yavaş. Eee, şöyle şöyle. Aç bakayım peki.
Four hundred.
So, bunu açıyorum. He, bak oldu şimdi. Adam oldu. Olmamış. Biz ne ineceğiz? Biz ne ineceğiz? Tekerleme açtık. Tekerleme açtık şu anda. Ne ineceğiz ama? Müşteriler kabakçıdan Allah rahmet eylesin. Amin. Yani müşteriler sizi çok işe beklemiyor birazdan. Yani hepimiz aynı yere gideceğiz kardeş.
One thousand.
Toprağın altında değil. Bizim mezarımız uçak olacak. Ulan bari pilot olarak ölelim lan. Editör buraya havalamakla oynamam lan editör. Pahalı ya.
One thousand. One thousand.
Editör bak konuştuğum yersin. Şimdi şuraya sen bir güzel bir ağlama makinesi koy tamam mı? Dedim ya pilotlar olarak hani. Şöyle güzel ya.
Five hundred. Four hundred.
Ya bu adam niye mi ölüm sayımı sayıyor ya?
Three hundred.
Ulan şurada hüzünlü hüzünlü ölmek istiyoruz lan. Lan hadi lan ölüyorsa ölsük lan. Ama acaba ölmesek mi lan? Kurtarsak mı?
Five hundred. Four hundred. Three hundred.
Müşteriler, şimdi size bir seçim yaptıracağım. Ölmek isteyen elini kaldırsın, ölmek istemeyen elini kaldırmasın.
Five hundred. Four hundred. Three hundred. Two hundred. One hundred. Five hundred. One thousand.
Şimdi arkadaşlar, oğlum ölüyoruz lan biz. Şakasız ha. Hay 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 hay.
Five hundred.
No way, no way, no way, no way, no way, no way, no way.
Four hundred. Three hundred.
Aaaa!
Two hundred. One.
Öldük lan. Haydi lan. Neyse arkadaşlar, burada da video bitirelim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Kanala like atıp abone. Oğlum ben niye iki kez diyorum? Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.